Bir, iki,
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Patlamazsa bak acısı küpü çıkartırım. Soğuk su mu koydun?
1, 2, 3.
Abi sen babama atmadın, çiçekleri attın.
Bak su çok soğuk ha.
Hadi baba.
Taş, kağıt, makas.
Gel buraya gel. Bak ben efendi gibi durdum. Kıpırdamadım bile. Kapat gözlerini.
Bir insan.
Gel gel.
Taş, kağıt, makas.
Ödeştiniz.
Oo, bu ne? Kafanı kuma göm.
Sadece
Aşkım!
Ne oldu ya?
Kulağımdan neden
Ne yapayım abi? Açık yerden vurdum işte.
Açık yerden tamam. Taş, kağıt, makas.
Sen ağladın mı?
Ah!
<laughs> Bana da geldi.